Diyor diyor.
O tır bilmese dönmez orada.
O tır dönerim la orada. Ben sanmıyorum döneceğim la. Adama bak la. Adam şoför la şoför işte.
Şey havaya kalktılar, lastikler havaya kalkmış.
Onda şey var mıdır?
Ne?
Dur kalk.
Vallahi dur kalk.
Ama tıkandı.
Son model de nasıl dönecek o?
Görüyor musun?
Yavru tıkandı.
O en kötü 3-4 manevrayla dönecek. O dönmez dönemez o.
O bilirdir la burayı. Yoksa buraya girmez.
Dönemedik daha geliyor. Daha manevra yapıyor. Şelale ileride mi yukarıda mı? Tamam bakalım.
Sen bir bak ya.
Millet de merak ediyor.
Nasıl merak ediyor nasıl? Nasıl döneyim diye. La yavrum peşine gitme.
La
Gel gel ya gösteriyor kendini.
İnsan o adam işte.
İnsan da şu kamyon tırcı ona güvenmez ki.
Güvenmez, ben de güvenmem. Zaten adamını ayarladı az önce.
Aha.
O biliyor lan nasıl yanaşı.
Yavrum sen buraya niye girdin la? Daha dönemez biliyor musun?
Hı?
Çıkamaz daha çıkamaz kalır burada. İmkanı yok dönmesine.
Bize dönemedik burada. Bir daha yuttuk.
Biz döneriz niye dönemiyoruz lan?
Ama o bilirdir la.
O gelmiştir buraya yoksa buraya
O girmez lan normalde.
bu yolu bilirdir o. Evet ben çekerim. Eyvah kaldık.
Arkadaş bak.
Acaba çekecek mi acaba?
Ben de merak ettim lan.
Onlar çıkar. Gel lan sen gel çıkar.
Ya sen gitme bence Muhammed.
Çıkacak mı?
Çıkar çıkar o.
Millet yol gösteriyor.
O döndü bence la.
Döndü niye durdu?
Döndü döndü.
Gördüm adam şoför lan. Bu da şoför başkasına mı ver diyeceğim yok.
Diyor. Döndü zaten la. Ben de dönerim lan da.
Allah Allah.